2023 yılı zamları. Yılbaşından itibaren araç park cezası 392 liradan 873 liraya, hız cezası en düşük 952 liraya çıkacak. Yurt dışından telefon getiren 6 bin 91 lira harç ödeyecek. Enflasyonda tüketici fiyat artışının devletin ödediği maaş zammına, üretici fiyatlarındaki artışın ise devletin tahsil ettiği vergi, harç ve cezalara uygulanmasının faturası yılbaşında çok ağır olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, üretici fiyatları endeksinin, ÜFE, 12 aylık ortalamalara göre artışını yüzde 122,93 olarak açıkladı. Bu oran 2023'te vergi, harç ve cezalara yapılacak zammı ifade eden yeniden değerleme oranına, YDO, esas teşkil ediyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bazı harçlardaki indirim yetkisini kullanıp oranı aşağı çekmezse ya da cezalara yönelik yeni bir kanuni düzenleme çıkarılmazsa iğneden ipliğe vatandaşın ödediği birçok vergi, harç ve cezaya yüzde 122,93 oranında devasa zamlar yağacak. Cumhurbaşkanına müjde fırsatı. Cumhurbaşkanının YDO'yu vergi ve harçlarda %50, motorlu taşıtlar vergisinde, MTV, %80 indirme yetkisi bulunuyor. Buna karşılık araç muayene ücretleri, trafik para cezaları ve idari para cezalarında indirim yetkisi yok. Vergi ve harçlardaki yetki kullanılsa bile zam oranı %61.5 ile yine çok yüksek seviyede kalacak. Büyük zamlara neden olan YDO'daki olağanüstü artış, enflasyonla mücadeledeki başarısızlıktan kaynaklanıyor. Seçimlere gidilirken iktidarın oy kaybetmemek için yılbaşına kadar yeni bir yasal düzenleme yaparak indirim kapsamını ve oranlarını genişleterek halka müjde vermek isteyeceği belirtiliyor. Emlak vergisine %61.5 zam. Cumhurbaşkanının indirim yetkisini kullanmaması halinde yurt dışından cep telefonu getirenler her bir telefon başına 2732 Türk Lirası yerine 6091 Türk Lirası harç ödeyecek. Yanlış park cezası 874 liraya, pasaport en ucuz 690 liraya, MTV en ucuz 2927 liraya çıkacak. Evi olanlar ise emlak vergisini gelecek yıl %61.5 zamla ödeyecek. Tarihi rekor kırıldı. 2023'te uygulanacak %122,93'lük yeniden değerleme oranı tarihi bir rekoru ifade ediyor. İDO'da en son geçen yıl %36.20 ile Adalet ve Kalkınma Partisi döneminin rekoru kırılmıştı. Bu yıl gerçekleşen YDO ise, büyük krizin yaşandığı 1994 yılındaki 107.6 oranını da geçerek tarihi rekoru kırmış oldu. İktidarın kriz kelimesini kullanmadığı bir dönemde gerçekleşen bu rekor artış, üretimde yaşanan gerçek enflasyonun boyutlarını gösterirken, tüketici enflasyonuna niçin yansımadığına ilişkin eleştirileri büyütüyor. Konu hakkındaki son gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.